Yapsana. <laughs> What do you do?
I'm a dentist.
Evet maskeli çocuk, dişlerimizi nasıl fırçalamalıyız?
İlk önce diş macunu süreceğiz.
Evet çocuklar, diş doktorumuz şu an anlatıyor. Bakın, iyi dinleyin. Macunumuzdan birazcık koydu diş fırçasına.
İlk önce aşağı yukarı aşağı yukarı sağ sol sağ sol. Arkaları da en son temizliyoruz.
Aşağı yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı. Şimdi de sağ sola, sağ sola, sağ sola.
Şimdi yan yan.
Evet, ağzımızı açalım. İç taraflarını da unutmayalım. Azı dişlerimizi mutlaka fırçalamalıyız. Arkalarını da dikkatlice fırçalıyoruz. En az 2 dakika mutlaka dişlerimizi fırçalıyoruz. Peki dişlerimizi ne zaman fırçalamalıyız? Günde 3 defa dişlerimizi fırçalamalıyız. Sabah kahvaltıdan sonra, öğle yemeğinden sonra ve akşam yemeğinden sonra. Tabii ki de aralarda çikolata falan yersek mutlaka fırçalamalıyız. Çünkü çikolatalar dişlerimizi kolayca çürütebilirler. Üst taraflarını da fırçalayalım. Diş etlerimizi de şöyle bir kere mutlaka fırçalamalıyız. Çünkü neden biliyor musun maskeli çocuk? Diş etlerimizi de bir kere şöyle bir fırçalarsak kan dolaşımı hızlanır ve iltihabı önler. Nasıl olduğunu göstereyim mi?
Göster.
Diş etlerinde mutlaka, dişlerden sonra diş etlerinde şöyle fırçalarsak kan dolaşımı hızlanır. Ağzımızı suyla bol bol çalkalamalıyız. Hadi bakalım çalkalattır, nasıl yapacaksın? <laughs> Ve sonra tükürmeliyiz. <laughs> Çok komiksin. Biraz sanki çene kaydı mı?
Aa, elim. Evet, bakın dişlerimiz bembeyaz oldu.
Artık sağlıklı bir şekilde gülümseyebiliriz.
Bugünümüz suya böyle. Aa, bak yine elim acıttı.
Bakayım beni de ısıracak mı? <laughs> Hadi ısır. Ay! <laughs> Evet, maske çocuk, seninle bir akım yapmak istiyorum. Ben bunu ne şekilde sokarsam sen de dişlerini o şekilde yap. Evet. <laughs> Aa!
<laughs> Başka ne yapabiliriz? <laughs> Aa! Senin kafanı ısırayım mı? Gel bakayım. Yaklaştır. Yaklaştır. <laughs>